İlk ilke umut. Bana göre Tanrı umut ilkesidir. Umudu olmayanın Tanrısı yoktur. Ağzıyla ne söylerse söylesin. Tanrı umut demektir. Yoksa niye inanırız ki?
Tabii.
Umut olmayacaksa niye inanırız ki?
Niye inanırız ki?
İnancın kişiye ne faydası olacak?
Evet.
Onun için umut. Hiçbir şeyden, hiçbir iyiden umut kesmeyin. İyiden umut kesmeyin. Hiçbir kötü sizin gelecek için umudunuzu somurmasın, sömürmesin. Yani kötülere içinizin güzelliklerini hediye etmeyin. Kötülerin ellerine ganimet vermeyin kendinizi. Dolayısıyla içinizdeki cenneti soldurmayın. İçinizdeki cenneti aksine büyütün. Büyütün. Bir gün gelir onu dışarıda inşa etme imkanı bulursunuz.
Onu bulursunuz.
Tohumları saçarsınız. Varsa saçarsınız. Olmayan tohum saçılmaz ki. Ben evlatlarıma olsun, çocuklarıma olsun, torunlarıma olsun, sevenlerime olsun, sevmeyenlerime de buradan selam olsun. Onlar beni sevmek zorunda değil. Beni sevmek zaten imanın şartı falan değil.
Değil tabii.
Ama lütfen onlar hakkı sevsinler, gerçeği sevsin. Yani aynen öyle, onun peşine düşsünler.
Onun peşine düşsünler yani.
Zaten ben açıkça çağrı yapıyorum, bana gelin demiyorum. Bana gelmeyin, bende ne işiniz var ya? Yani kendinize gelin.